Merhaba değerli dostlar. Bugün İslam alemi için büyük bir önemi olan mübarek Regaip Kandili'nden bahsedeceğiz. RegaipKandili, ÜçAyların müjdecisi olan Allah'ın rahmet kapılarını ardına kadar açtığı, duaların kabul edildiği bir gecedir. Bu özel gecenin anlamını, faziletlerini, yapılması gereken ibadetleri ve Peygamber Efendimizin bu geceye verdiği önemi konuşacağız. Regaip Kandili'nin anlamı. Regaip kelimesi, Arapçada arzu edilen, çokça rağbet edilen anlamına gelir. Bu gecede Allah'ın kullarına rahmet ve mağfireti bolca bahşettiğine inanılır. İslam tarihinde ve kültürümüzde bu geceye büyük bir önem atfedilmiştir. RegaipKandili, bizlere Allah'ın affediciliğine yönelmemiz için bir fırsat sunar. Bu gece, Rabbimize olan yakınlığımızı artırmak, dualarımızı samimiyetle yapmak ve manevi anlamda kendimizi yenilemek için eşsiz bir zamandır. ÜçAyların başlangıcı RegaipKandili, ÜçAyların ilk cuma gecesine denk gelir. RecepAyıyla başlayan bu mübarek aylar, manevi anlamda kendimizi geliştirmek için bir hazırlık sürecidir. Peygamber Efendimizin şu duası Recep ayının önemini bize çok güzel bir şekilde anlatır. Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bu dua, ÜçAyların manevi hazırlık sürecine işaret eder. RegaipKandili de bu yolculuğun ilk durağıdır. Regaip Kandili'nde neler yapılmalı? Birinci namaz kılmak. Bu gece özellikle nafile ibadetlerle meşgul olmak çok faziletlidir. Akşam ve yatsı namazından sonra kaza ya da nafile namaz kılmak manevi derecemizi artırır. Ayrıca teheccüd namazı da bu geceyi ihya etmek için önerilir. İkinci Kur'an okumak. Kur'an, Rabbimizle aramızdaki en güçlü bağdır. Bu gece Kur'an okumak, okuduğumuz ayetler üzerinde düşünmek ve onları hayatımıza uygulamak için bir fırsattır. Üçüncü dua etmek. Bu gecenin belki de en önemli yönü dua ile Allah'a yönelmektir. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, dua müminin silahıdır. Bu gece hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için samimi dualar edebiliriz. Özellikle af ve mağfiret dilemek bu gecenin ruhuna çok uygundur. Dördüncü tövbe ve istiğfar. RegaipKandili, günahlarımız için af dilemek ve Allah'a yönelmek için bir fırsattır. İçten bir tövbe ile Rabbimize yönelmek, ruhumuzu temizler ve manevi huzur getirir.
Peygamber Efendimizin bu geceye verdiği önem. Peygamber Efendimiz Recep ayında oruç tutmayı ve ibadetle meşgul olmayı teşvik etmiştir. Recep ayındaki kandiller, Efendimizin maneviyatını derinleştirmek için kullandığı eşsiz zamanlardır. Regaip Kandili'nin faziletiyle ilgili hadislerden biri şöyledir. Recep ayında bir gece vardır ki, o gecede yapılan ibadet 100 senelik ibadete bedeldir. O gece Recep ayının ilk cuma gecesidir. Bu hadis, Regaip Kandili'nin manevi gücünü ve önemini açıkça ortaya koyar. Bir kıssa, Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Bir gün Peygamber Efendimiz sahabelerle sohbet ederken Allah'ın rahmetinin genişliğini anlatır. Bunun üzerine sahabelerden biri şöyle der: Ya Resulallah, Allah'ın affediciliği gerçekten bu kadar büyük mü? Peygamberimiz tebessüm ederek şu cevabı verir: Allah'ın rahmeti bir annenin yavrusuna olan merhametinden katbekat fazladır. RegaipKandili, işte bu rahmetin tecelli ettiği özel gecelerdendir. Bu kıssa, Allah'ın kullarını affetme isteğini ve bu geceyi değerlendirme gerekliliğimizi bize bir kez daha hatırlatır. Günümüzde Regaip Kandili'nin önemi bugün, modern hayatın yoğunluğu içinde manevi değerlerimizi hatırlamaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. RegaipKandili, bu anlamda ruhumuzu dinlendirebileceğimiz, kalbimizi temizleyebileceğimiz ve manevi bir yenilenme yaşayabileceğimiz eşsiz bir fırsattır. Bu gece sadece ibadetlerimizle değil, aynı zamanda başkalarına iyilik yaparak da değerlendirilmelidir. Komşularımıza yardım etmek, ihtiyaç sahiplerini sevindirmek bu geceyi daha anlamlı kılar. Sevgili dostlar, RegaipKandili hayatımızdaki sıkıntılardan arınmak, manevi huzuru bulmak ve Rabbimize yaklaşmak için bize sunulmuş özel bir hediyedir. Bu geceyi en güzel şekilde değerlendirelim. Son olarak sizlerle birlikte bir dua edelim. Allah'ım, bu mübarek gece hürmetine bizleri affet. Kalplerimizi huzurla doldur, günahlarımızı bağışla ve bizleri doğru yoldan ayırma. Bizi rızanı kazanan kullarından eyle. Amin. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bu geceye dair düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Selametle kalın.